Hadi şu soğutucuyu açıp biraz dinlenelim.
Arkadaşlar neredesiniz?
Vay anne, bu ne güzel bir koku böyle. Bana da sıksana.
Benim güzel kızım parfüm mü istiyor? İyi tamam. Bundan sonra bu parfüm şişesi senin olsun. Tina! Tina kızım! Bu... Bu parfüm kokusu nereden geliyor? Bunu daha bu sabah Tina'ya vermiştim. Tina! Tina neredesin kızım? Kızım neredesin? Tina!
Tina kızım, kızım annen burada.
Thapki, sen ne yapıyorsun?
Dhruv, Tina bu soğutucu dolabın içinde.
Tina?
Sen...
Tina, Dhruv. Tina ne oldu kızım? Sen iyi misin? Sana bir şey oldu mu?
Ben gidip su getireyim.
Ne oldu?
Ne oldu?
Kızım, kızım sana ne oldu?
Su getirdim Thapki, al. Al içir.
Tina kızım.
Hadi su iç.
Ne oldu? Nerede buldunuz?
Bihaan hiç anlamadım. Soğutucudaydı.
Ne?
Tina kızım, içinde miydin? Seni oraya kim kapattı? Hadi kimdi söyle bana. Sana bunu yapan cezasını çekecek.
Söyle kızım, söyle söyle.
Tina, söyle. Sen oraya nasıl girdin?
Söyle kızım. Korkma hadi söyle.
Ben, ben aslında burada saklambaç oynuyordum. Ve buraya saklandım ama sıkıştım.
Ama kızım öyleyse ağzındaki bant o nereden geldi?
Şey, şey eğer ben yanlışlıkla bir ses çıkarırsam o zaman kimse duymasın diye ağzıma bant yapıştırdım.
Tina kızım doğruyu mu söylüyorsun?
Artık rahatlıkla evlenebilirsin Şankar. Bu kız kendini kurtardı. Ama ne kadar korktuğunu gördün mü? Hiçbir şey söyleyemedi.
Çok canın yanmıyor değil mi?
Hayır anne. Sen zamanında gelip beni kurtardın.
Ama Tina, herkesin önünde neden yalan söyledin?
Evet kızım. Neden Şala ve Şankar teyzenin yaptığını söylemedin?
Baba, eğer ben onların adını söyleseydim, o anda bana kim inanırdı? Hem zaten bizim herkesin önünde gerçeği açıklamamamız gerek. Bu yüzden bunu kimseye söylemedim. Yoksa bütün planımız boşa gidecekti.
Harika.
Gördün mü Thapki? İki kızımız da ne kadar olgun ve akıllı. Artık yapacağımız şeyde hiç zorlanmayacağız.
Ve başarılı da olacağız Bihaan.
Ah tanrım, ne kadar da güzel oldum. Nazarlara karşı kendime kara da süreyim. Hey! Siz neye gülüyorsunuz? Ve sen Tina, haddini aşma yoksa seni mahvederim. Anlıyor musun? Söyle, kime gülüyorsun? Kime gülüyorsun söyle.
Sen Tina'yı neden dövüyorsun?
Çünkü onun annesiyim, o yüzden. Hem sana ne oluyor bakayım ha? Söyle bana, ne gülüyorsun? Söyle. Söyle.
Ne yapıyorsun sen Şankar?
Hiçbir şey. Tina'ya onu ne kadar sevdiğimi söylüyordum sadece. Değil mi Tina?
Öyle mi? Peki bu sevgini biz niye hiç görmedik? Neyse tamam. Artık senin sevgini gördük ya, anlaşırız. Sevginin karşılığını da aynı şekilde alacaksın. Öyle çok sevgi göreceksin ki buna dayanamayacaksın. Değil mi Tina?
Bu arada bakayım hazırlanmışsın. Çok da güzel olmuşsun. İyi öyleyse ben de hazırlanayım.
Harika.
Hadi. Gel Bani.
Lütfen gelini çağırın.
Peder Bey, gelini çağırmaya hiç gerek yok. Herhalde gelin biraz fazla heyecanlanmış. Kendisi geliyor bakın.
Şada, Bihan'ın fikrini bu kadar çabuk değiştirdiğine gerçekten inanamıyorum. Bana ne dedi biliyor musun? Bana dedi ki bana dayanamayacağım kadar çok sevgi verecekmiş. <laughs>
Ama Şankar, Bihan'ın fikrinin bu kadar çabuk değişmesi iyi olmayabilir.
Böyle güzel bir anda niye böyle konuşuyorsun?
Tamam tamam bir şey demedim. Evlilik yeminini ettiğiniz anda Bihan artık senin olacak. Aa, ne oluyor?
Şankar!
Aa!
İyi misin? Sen ne yapıyorsun?
Kusura bakmayın. B- b- ben telefona bakıyordum ve...
Biz seni burada geline çarp diye misafir etmiyoruz. Sen ne hakla gelip Şankar'a çarpabilirsin?
Yanlışlıkla çarptı Bihan, yanlışlıkla çarptı.
Hayır baba. Yanlışlık bile olsa buna ne hakkı var? Ya benim Şankar'ıma bir şey olsaydı? Eğer Şankar yere düşmüş olsaydı sana ne yapardım biliyor musun? Senin elini alır böyle bükerdim. Böyle boğazını sıkar, senin öyle bir nefesini keserdim ki işte orada can verirdin. Anladın mı beni? Anladın mı?
Bi, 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 Bihan bırak, bırak, bırak kızı, bırak. Bak bu Thapki değil, Şankar. Senin eşin olacak. Onu niye boğuyorsun? Bak bak ona bir şey olmadı. Bak bir şey yok, ona bir şey olmadı.
Tabii bir şey yapamaz. Yoksa onu var ya...
Bir an, bir an, bir an. Tamam yapma, anladık. Tamam anladık. Sen, sen Şankar'ı çok seviyorsun, tamam.
Evet.
Hadi artık yerinize geçin de evlenin.
Hadi.
Hadi, hadi geç oluyor.
Hadi.
Hadi evlenin artık. Hadi, hadi yerinize. Hadi, hadi.
Acaba bu ilacın yan etkisi midir? Aklını kaçırdı. Ya yanlışlıkla beni öldürürse?
Ay sen bir sus. Sen önce bir evlen. Bunun deliliğiyle de artık sonra ilgileniriz. Önce yapman gerekeni yap. Hadi. Hadi Şankar yürü. <laughs> Yürü. Yürü. Hadi. Hadi yürü. İşte Şankar da geldi. Heh, otur, otur. Heh.
Başlayın peder.
Ee, bu ne böceği böyle? Neden düğünümü sabote ediyorsun? Bi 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 Bihan.
Dur, kıpırdama. Sana kıpırdama dedim.
Bi- Bi- Bihaan?
Şankar!
Bihan, ne yapıyorsun sen?
Korkma Şankar. Bu böcek seni rahatsız etti. Onun canını alacağım. Korkma sakın.
Hayır yapma.
Bihaan yapma.
Kıpırdama.
Yeter ama.
Şankar, kıpırdama dedim.
Bihaan dur. Birini vuracaksın.
Şankar!
Hayır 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 yapma.
Bihaan.
Bihan.
Kurtarın beni.
Şankar!
Bihan
Şankar
Bihaan yapma
Hayır,
yapma.
dur yapma.
dedim.
hayır istemiyorum, yapma.
Dur yoksa sen vurulacaksın. Şankar!
Oğlum
Hayır hayır.
Bihan tamam tamam.
Bihaan yapma diyorum sana, bak birini vuracaksın.
Bihan.
Abi çekil.
Hayır hayır
Çekil.
Tamam yapma.
Yapma.
hayır yapma.
Yeter artık.
Onu öldürmem lazım. Çekilin.
Çek şunu.
Çekilin.
Bihaan.
Hayır hayır lütfen lütfen lütfen.
Çekilin diyorum. Onu öldürmem gerekiyor.
Yapma. Hey, hey tamam dedim.
Bihaan. Sana bırak dedim onu.
Abi çekil.
Bihaan. Kes şunu artık.
Şankar!
Bihaan.
Sevak çekil. Sevak çekil. Hey!
Yapma. Aa! Kurtarın beni.
Dhruv oğlum, baksana Bihaan'a ne oldu böyle?
Ben de bilmiyorum anne. Neden böyle davranıyor?
E belki de yavaş yavaş delirmeye başlamıştır. Böyle bir durumda düğünü yapmasak mı acaba?
Doğru söylüyorsun anne. Ben bir bakayım.
Şankar kıpırdama. Bu böceği öldüreceğim.
Senin aklın başında mı?
Evet başımda ama bu böceği öldüreceğim.
Bana ver şunu.
Hayır.
<clears throat> Ver şunu. Peder Bey düğünü yapamayız. Damat iyi değil.
Hayır abi. Bu düğün bugün yapılacak. Şankar dur geliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, bırak şunu.
İstemem. Hayır istemem. Yani diyorum ki biz bugün evlenmeyeceğiz. Dhruv dedi ya sen pek iyi değilsin. Yani biz sonra yarın ya da başka zaman evleniriz.
Şankar, Şankar sen ne diyorsun?
Ha?
Benimle evlenmeyecek misin? Yoksa yoksa beni sevmiyor musun?
Öyle değil. Lütfen biriniz şuna durumu anlatsın.
Şankar ne anlatacaklar?
Ne inat ediyorsun oğlum? Onunla sonra da evlenirsin.
Hayır baba, bugün evleneceğim. Şankar, Şankar niye böyle diyorsun? Bak, bak biz birbirimizi sevmiyor muyuz? Yedi yıldır sen benimle ilgilendin, bizi durdurmasalardı şimdiye yeminimizi bile etmiştik. Şankar, Şankar lütfen benimle, benimle evlen. Evlenmek istiyor musun ha?
Hayır.
Lütfen, lütfen benimle evlen Şankar, evlen benimle gel.
Bihaan oğlum sen ne yapıyorsun? Ancak hayatta kalırsan yemin edebilirsin değil mi? Ha, kıza bir şey olursa yemini kim edecek? Sen ölümün ne demek olduğunu biliyor musun ha?
Ben ölmem. Ben Şankar'la yaşamak istiyorum. Ama görünüşe göre kaderin başka planları var. Şankar, hadi benimle gel.
Ne, ne, nereye?
Yeter Şankar, artık bana soru sorma. Gel, gel benimle, gel hadi.
Ama nereye gidiyoruz? Ama ben gitmek istemiyorum.
Şankar gel diyorum. Şankar gel, gel diyorum.
Kurtarın beni. Bırak beni Bihaan.
Hadi gel, yürü hadi.
Beni nereye götürüyorsun?
Sen gel benimle.
Bihaan, Bihaan.
Bak Şankar, Şankar burada dur. Sakın, sakın bir yere gitme, burada kal tamam mı? Sakın gitme.
İyi ama Bihaan sen ne yapıyorsun? Bihaan, sen bu kütüklerle ne yapıyorsun? Şada bir şey söyle.
Bihaan sen ne yapıyorsun?
Hey Bihaan ne yapıyorsun öyle?
Bu ne böyle Bihaan? Sen ne yapıyorsun?
Bu ateş bizim ateşimiz. Şimdi birlikte öleceğiz.
Hayır, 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 hayır. Hayır! Tanrım hayır.
Şankar.
Bihaan ben ölmek istemiyorum, istemiyorum.
Şankar. Şankar. Birlikte yaşayamayacaksak ne olmuş? Bugün birlikte öleceğiz ve dünyaya örnek olacağız. Yalnızca evlenmeyeceğiz. Burada birlikte yanarak dünyada ölümün simgesi olacağız Şankar.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben ölmek istemiyorum.
Şankar, biz ölmüyoruz. Bu ölümsüzlük. Bizim aşkımız ölümsüz olacak. Sonsuza dek birlikte olacağız. Bugün bizim aşkımıza Tanrı bile şahit olacak.
Eğer biz burada ölürsek geride şahit olunacak ne kalacak? Hadi artık bırak beni. Ben ölmek istemiyorum Bihaan. Lütfen yapma Bihaan. Aa! Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Elbisemin eteğini yaktın.
Şankar, sen ne yapıyorsun? Seni sevmemi istemiyor muydun?
Bana bak sevgi kelebeği. Ben hiç kimseyi sevmiyorum. Ben yalnızca kendimi seviyorum.
Ama Şankar, yedi yıl, yedi yıldır sen hem Tina'ya hem bana bakmadın mı? Beni iyileştirmedin mi sen?
Ben o ilaçlarla seni iyileştirmedim. O ilaçlarla seni delirttim. Ben delirttim.
Hayır Şankar, sen yalan söylüyorsun. Herkesin önünde yalan söylüyorsun.
Yalan değil, gerçeği söylüyorum. Sana verdiğim o ilaç var ya, işte o ilaç seni böyle delirtti. Onu sana her şeyi unut diye verdim. O ilacı sana Thapki'yi sonsuza kadar unut diye verdim.
Şankar, sen ne diyorsun? Sen beni sevdin, benim yanımda durdun ama Thapki beni bırakıp gitti.
Hayır, kendi gitmedi. Onu ben gönderdim. Onu buradan gitmeye ben mecbur bıraktım Bihaan. Sor ona. Sor hadi. Çocukları doğduğunda ona herkesin önünde senin değil Kabir'in olduğunu ben söylettim. Ben Bihaan.
Şankar, sen neler diyorsun? Tina'ya baksana. İşte o zavallı öksüz çocuk, sen ona bir annenin şefkatini verdin.
Tina benim umurumda değil. Ben onu sevmeyi bırak. Nefret ediyorum, nefret. Daha ilk doğduğu gün onu öldürmeye çalışıyordum. Onu sokağa bıraktım ama öyle kısmetli çocukmuş ki onu yine sen kurtardın. O öksüz değil ki. Tina Thapki ile senin çocuğun.
Bunları duydunuz mu? İşte Şankar'ın gerçek yüzü. Bizden her zaman sakladığı gerçek yüzü. İşte bu yüzden yedi yıldır Bihaan, ben ve hepimiz bu kadar çok acı çektik. Onun yüzünden ben sevdiğimden yedi yıl boyunca ayrı kaldım. Bütün bunların suçlusu oydu işte.
Ama bir daha ayrılmayacağız. Çünkü bizim Thapki'miz geri geldi ve senin tüm oyunlarını ortaya döktü. Eskiden olduğu gibi. Görüyorsun ya, bizim birlikteliğimizi hiç kimse bozamaz.
Bihaan, sen artık geçmişteki her şeyi hatırlıyor musun?
Harika. Yenge, her şeyi hatırlıyorum. O yüzden Thapki'nin isteği üzerine bunları yaptım. Çünkü hepinizin Şankar'ın gerçek yüzünü görmesini istedik.
Ve biz de anne babamızla birlikteyiz.
Ve babaannem de bizimle birlikte.
Yani artık sonunda bütün aile Şankar'ın yaptığı kötülükleri öğrendi. Ancak bu ailede biri daha var ki henüz onun gerçek yüzü ortaya çıkmadı. Ve o kişi de Şada'dır. Şimdi söyle Şankar, senin tüm bu oyunlarında senin yanında Şada da var mıydı?
Evet, Şada'da.
Yeter!
Ama sen benimle...
Sus! Tek kelime daha etme, anladın mı? Ben artık sessiz kalmayacağım. Bugüne kadar seni desteklediysem çocuklarım içindi. Ama artık, artık korkmayacağım. Evet. Evet anne, ona yardım etmiştim. Hatalar yaptım. Ama çarem yoktu. Yoksa kim bilir, kim bilir benim çocuklarıma ne yapardı? Anne, ben sırf çocuklarımı korumak için, bu masum çocukları korumak için ona yardım etmiştim.
Sen de biliyorsun, ben de eskiden bu aileye zarar verdim. Çok hatalar yaptım. Sence bu hatamı tekrar eder miyim? Heh? Etmem değil mi? Tamam, istemeden de olsa bu kızı destekleyerek hatalar yaptıysam sen, sen beni cezalandır. Bir saniye. Al hadi, al. Bununla vur bana. Benim kafama vur anne. Hata yaptığıma göre cezayı hak ettim. Hadi vur bana, hadi vur.
Şada seni, seni şimdi öldüreceğim.
Aa! Aa!
Yakalanınca bana sırtını dönersin ha?
Aa!
Seni şimdi ellerimle öldüreceğim.
Hey, durun!
İmdat, yardım edin!
Tutun şunu.
Ah!
Bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni!
Komiser bey, neyse ki geldiniz. Sanırım siz de Şankar'ın itiraflarını duydunuz.
Evet Bayan Thapki, biz de söylediğiniz her şeyi duyduk ve ayrıca ses kaydı da aldık. Şimdi o kadar çok suçtan ceza alacak ki hayatının kalanını hapiste geçirecek.
Bırakın beni, bırakın beni! Bihaan, Bihaan sen beni dinlersin. Lütfen beni köye gönder Bihaan. Hapse girmek istemiyorum. Hapse gönderme, ne olur beni köyüme gönder, bırak beni. Bihaan ne olur. Bihaan hapse girmek istemiyorum.
Tek kötülük yaptığın ben olsaydım seni affedebilirdim. Ama sen aileme, çocuklarıma, Thapki'me zarar verdin. Hayır Şankar, sen affedilmeyi hak etmiyorsun. Götürün onu.
Hadi alın.
Ben bir yere gitmek istemiyorum lütfen. Bihaan lütfen beni affet. Bihaan ne olur affet beni, hapse gönderme. Lütfen Thapki sen de affet beni. Bihaan lütfen affedin beni.
Thapki, lütfen affet beni. Ben bunca yıl senin suçlu olduğunu düşündüm.
Dhruv, sen ne yapıyorsun? Bak, biliyorum ki senin yerinde bir başkası olsaydı o da o da aynı şeyi yapardı. Hem artık hepimiz mutlu olmalıyız. Çünkü ailemize bu kadar kötü şeyler yapan kişi artık burada bizimle beraber olmayacak.
Sen, sen bu çocuklara dua et. Bir daha böyle bir hata yaparsan onları düşünerek seni affetmem. Böyle bir anneleri olacağına hiç anneleri olmasın daha iyi.
Thapki kızım, bu ev senin sayende bir yuva oldu. Bir daha asla bizi bırakıp bir yere gitme. Tamam, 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 tamam. Mutlu ol.
Harika.
Harika. <laughs>
Hadi içeri gelin artık. Hadi çocuklar.
Anne. Anne sen çok kötüsün. Şankar teyzeye neden öyle bir şey yaptın? Artık sana anne demeyeceğim ben, görürsün.
Bir.